Fero. Oh.
Ben diyorum ki bir kere öptürdük, bir daha öptürelim.
Aynen.
Adam bize internette bu önceki videoda bize racon kesmeye çalıştı. Yemezler. Dağıtırız. Yeriz.
Dağıtırız.
Buradan da meydan okuyoruz arkadaş.
Fero Barbarella ve Takinaki Baki. Ben o dedeye o armayı öptüreceğim abi. Kurtuluşu yok.
Dikkat etsin de ben ona öptürmeyeyim formamı. Yenilsem bile senin formanı öperim, onunkini öpmem.
Öpeceksiniz. <laughs>
Öpmeyeceğim.
Biz zaten gerekeni söyledik. Bugün öpme sırası kesin ve kesin onlarda. Senden sırf bir ricam.
Hı.
Her golden sonra şu hareketi alabilir miyim?
Nasıl? Ali'cim nasıl geçiriyoruz arkadaşlarımıza?
<laughs> Sen nasıl istiyorsan.
Ceza da burada belirleyek abi kafadan. Arma öpülecek ve bir gün boyunca Galatasaray veya Beşiktaş formasıyla gezilecek abi.
Ufak bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Arkadaşları ikna edemedik. Bilmiyorum artık korku mu sardı ne sardı bilmiyorum.
Duyduğuma göre ona Yusuf ne diyor? Yusuf.
Yusuf mu? Anlayacağınız armayı öptürüp Instagram'a sokuyoruz. Size iyi seyirler.
Evet.
Haydi gençler.
Başlıyoruz.
Das ist ein Mega-Duell.
İyi olan kazansın.
Hadi bakalım.
Und jetzt geht's los. Und zwar aus dem Mittelfeld.
Çizgi.
Marcelo Saracchi.
Böyle. Ha. Süper.
Wird's jetzt gefährlich.
Haydi Musto. Haydi Musto. Haydi Musto.
Er schießt. Den Ball hält er fest.
Ana.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gute Aktion.
İkinci yap. İkinci yap abi.
Was wurde angespannt schon wieder, Alter.
Sprechend aus.
O ne biçim pastı lan?
O nasıl? Resmen
Gel gel gel
Asıl benim.
şut çekti ama.
gel gel gel. Süper.
Younes Belhanda. Super Pass.
Abseits.
Niye?
Niemals.
Das war Pech.
Abseits.
Das ist abseits.
Ana.
Pardon. Pardon.
Olsun baba.
Hayır. <laughs>
Jajic.
Abi bunlar rapçilerle oynuyor.
Burak Yilmaz. Könnte die Führung werden.
Yallah. Yallah.
Kein Tor. Ah, es ist ärgerlich. Müssen sie nutzen.
O neydi lan?
Vorne. So bleibt es auf jeden Fall spannend.
Hadi be Mustafa bir açılış yapalım ya aga.
Yapalım abi, yolla çizgi. Süpersin.
Viel mit Auge.
Stark.
Abi
Macht er gut hier.
Sehr stark.
bu Vida neymiş ya?
Klasse aufgepasst.
Eskiden de mi böyle?
Vallahi neymiş öyle ya.
Vida ist ein Tier, Bruder. Der ist ein Stürmer und kein Abwehrspieler.
Nkoudou.
Lemina. Younes Belhanda.
Das gibt's doch nicht, Alter.
Oğlum gördüm onu. O kaçmaz.
Ne biçim pas lan o?
Was macht er draus? Und das ist der
Ana niye öyle geriye
Stark.
Ballverlust.
gitti?
Jajic. Und die Balleroberung, wichtig.
Er hat den abgefälscht.
Ja, jede Menge Druck jetzt.
Sehr schön.
Den holt er sich mit einem guten
Yolla.
Taki.
Tackling.
Ah, schade. Egal.
Gut gemacht, den Ball hat der
Yılmaz'ın anasını.
Da war viel zu viel Platz, aber egal.
Torwart sicher.
Oh lan. Mustafa.
Mustafa değil abi, maç yapıyoruz. Sen de konsantre ol.
Sen de haklısın.
Klasse Seitenwechsel, schöner.
Ne biçim pas lan o? Guck, wir sind alle wieder vorne, Bruder.
Orta orta.
Baba ya niye açtı o top öyle ya?
Dann könnten sie die Defensive überraschen.
Gel.
Seri.
Çizgi gör.
Henry Onyekuru. Guter Vorstoß da jetzt.
Uzak. Ah be.
Den Ball die Abwehr.
Ananı avradını.
Und die Situation geklärt.
Baba onu önceden görseydim var ya kesin.
Çizgi.
Lemina.
İnsen.
Havada da vurabiliyorsun ya topu Ali.
Jajic.
Ondan hani basabiliyorsun
Aha.
Und jetzt haben sie den Ball.
ya.
Sehr stark.
Baba bak sen çıkardın ben çıkarmadım.
Diaby.
Koş.
Schöner Pass.
Bak sen çıkardın vallahi ben çıkarmadım.
Bir şey olmaz, sakin.
Aa!
Sakin.
Lupfen niye yapmadı lan bu?
Vallahi keine Ahnung.
Die Ecke kommt. Lemina.
Çizgi gör. Geç. Aa.
Aa, o durdurdu biraz.
Einer Bruder.
Aa, o ne lan öyle?
Balleroberung, ja, da sieht man die Übersicht, dieses Spielverständnis.
Bana bile öyle pas vermiyorsun.
Geht da voll in
Sehr schön.
Abi ne oldu?
Baba.
Stark, Bruder, stark.
Es steht 0:0 beide. Bin mal gespannt, wer jetzt mal mehr riskiert hier in der Offensive.
Baba biliyorsun bak artistliğe gerek yok. Gol atak bitsin gitsin.
Tolles Zuspiel.
Taki, schieß!
Yilmaz.
Aa!
Gute Aktion.
O nasıl girmiyor lan oradan?
Und hier macht er gut hier.
Passt doch, ya.
Çizgi gör.
Wir sind viel, guck mal, arkada hiç kimse yok Burak, hiç kimse.
Geç.
Ah be!
Misslungener Pass, da hat schon die Präzision gefehlt.
O alttaki daha müsaitti baba. Vallahi daha müsaitti.
Sıkıntı yok da.
Abseits.
Yilmaz.
Ya o yüzden geri çıktım ya.
Schön dazwischen gegangen, Ballverlust.
Ne yapıyorsun Ali'cim?
Ne yaptı orada?
Gel abi.
Henry Onyekuru.
Geç.
Klasse Pass.
Hadi be oğlum be.
Sieht gefährlich aus.
Atmadan gelme ya. Ah be.
Sie
Kaçardı ya.
Aber geiles Spiel, hast ausgeglichen.
Tor.
Evet.
Allah.
O ne?
Falcao.
Bruder, auf Mustafa muss man aufpassen.
Ja, könnte was werden.
Nein!
Gar keine Herausforderung
Oh.
Aa, lan direkt kaleye mi çekilir baba?
hier für den Torhüter.
Vallahi doğru yaptın oğlum. Yapacak bir şey yok.
Komm, Konter, schnell, letzte Minute.
Tackling. Was macht er draus? Ja, energischer Vorstoß.
Aa.
Klasse gemacht, stark geblockt.
O neydi lan öyle?
İkinci yarı fight.
Yani başlasın.
Hadi.
Hazır mıyız?
Haydi Ferro.
Nereye?
Sabahtan belli şaka yaptım. Şimdi geçireceğim.
Hadi, hadi başlıyoruz.
Und damit läuft die zweite Hälfte dieser Partie.
Hop.
Guck mal, jetzt macht er fest.
Da verlieren sie den Ball.
Brauch ich nicht.
Küçük bir heyecan yaptım baba, kusura bakma.
Farkındayım.
Younes Belhanda.
Hoppa. Gene gel. Çizgiyi gör. Hop.
Klasse Pass.
Ver ver ver.
Chance zur Führung.
Nein!
Lan versene.
Den Ball hat er sicher.
Karius!
Vallahi ben öyle yerlerde heyecan yapıyorum baba ya.
Sen rahat ol ya, hiç sıkıntı yapma.
Vur.
Das ist jetzt seine Chance.
Abseits, Bruder.
Na offside.
Niemals!
Für sie läuft das Spiel absolut nach Plan.
Offside.
Die führen jetzt. Konzept geht auf, sie liegen vorn und können jetzt der Partie den Stempel auf.
Neydi? Neydi Mustafa'cığım?
Demedim mi? Koyacağım.
So, da hätten wir also das 1:0.
Aslan gözlere geçsin seni.
Wie es hier weitergeht.
Belhanda!
Belhanda baba.
Wir sind wieder komplett vorne, Alter.
Pasa bak baba. Ortayı gör.
Jetzt gibt's hier vielleicht die Chance.
Çiz. Arkasındayım lan.
He?
O nasıl aldı lan topu?
He? He?
Aber da wird er
Ben ne zaman aldım topu?
Al, bir şey olmaz, soru sorma.
Ha
Al.
Super Tackling.
penaltı. Vermedim hakem.
Ganz wichtig.
Hoppa.
Lemina.
Kır belini.
Al
Hadi baba sen de be.
Viel mehr.
Ah be!
Super ist da, den Ball, aber das war knapp.
Baba keşke çaksaydım Murat.
Das war Maß, aber.
Yok yok.
Baba şu kaleci bir yan bak işte.
Sie drängen auf den Ausgleich bei dieser Ecke.
Baba bu pozisyonda gol yiyek.
Haydi Ferhat, güzel bir flank çak bana.
Ecke kommt. So, der Ball ist erstmal weg. Oh, er
Ne güzel.
Ne güzel.
kann klären.
Devam.
Viel Platz jetzt auf Außen.
Hoppa.
Oyna, yolla.
Gefährlich. Könnte der Ausgleich werden.
Aa!
Der geht daneben und da eine Passquote hat er heute. Auch der Ball kommt an.
Gel geri.
In den freien Raum.
Pasa bak şimdi.
Was macht er draus?
Vur.
Seri! Das Tor sorgt hier erstmal für klare Verhältnisse.
Tamam.
Bam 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 bam.
Und mit dieser Führung im Rücken, da können sie jetzt ihr Spiel
Bam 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 bam.
Humma da gasolina. Humma da gasolina.
Kurban olayım moralimi bozma lan. Oyun lan.
Üzülmeyin lan.
Bir tek arma öpeceğim.
Oyun lan. <laughs> Çakacağım da offside.
Çak baba. Ah.
Hier reingekommen an den langen Pfosten.
Çak. Ana.
Weiter gefährlich.
Kaçar mı o be?
Bunların arkadaşlıkları bugün biter
Hier.
Neyi beğenemedin Ferro?
herhalde.
Ja, da ist Platz jetzt.
Yolla.
Der Ball kommt.
Ya ben!
Da ist das Tor!
Top çok arkaya düştü ya.
Da hat er überhaupt keine Probleme beim
Hadi hadi hadi.
Vallahi bekledim.
Abschluss aus kurzer Distanz.
Yap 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 yap.
Er ist da noch dran, aber
Orada bir durun.
Ne oldu lan?
Orada bir durun.
aktueller Spielstand jetzt also 2:1.
Çok sevindik bence ya.
Gel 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 boş.
Radamel Falcao jetzt.
Baba çak.
Çak onu!
Das kann doch nicht sein.
Çak onu!
Bak sevinci seyredelim mi?
Olamaz ya.
Sevinç'e bir bakabilir miyim?
Sevincimize bak. Melo!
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 Açılın lan.
Şu adam it olduğu belli.
Ne? Sen hayırdır?
Ne? Ne?
Sie zeigen nämlich, wir geben nicht auf.
Pardon bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet devam.
Nasıl koyduk?
Tamam. <laughs>
Ama top bizdeyken
Tamam tamam dur
Ver
Ya ver ver ver.
tamam tamam ağlamayın alın. Alın.
top bizdeyken soğuk yaptım, tamam mı?
Tamam mı alın. Heh. Tamam mıyız? Haydi.
Kann er was draus machen? Guter Vorstoß da jetzt.
Sen onu al ben ortaya gidiyorum.
Aa, aynen.
Da muss er flanken.
Süpersin.
Erstmal keine Gefahr.
Çiz çiz yapma.
Vielleicht der Anschlusstreffer. Gehalten. Ja, vielleicht ist hier noch was drin.
Ya!
Ja, das müssen sie jetzt ausnutzen.
Saramadım.
Vielleicht gibt ihnen dieses Tor.
Hadi Bruder, ein Tor, haydi ein Tor noch.
Baba orada yapma.
Der neue Spielstand lautet hier also 3:2.
Mustafa dikkat edin dostum ne yapıyorsun?
Yok lan biraz action olsun ya.
Ali abi topu bir daha versene bize.
Aa hoca!
Hoca!
Amına.
Allah Allah yeter
Yapma ya.
Freistoßentscheidung korrekt.
ya.
Hayret bir şey.
Der wird den Ball reinbringen.
Aa.
Penaltı noktası.
Vielleicht dann die Chance, hier den Deckel drauf zu legen.
Vurdu gol.
Falcao!
Aa.
Nein, er kann jetzt hier hinter ihrer Mannschaft stehen. Und ich glaube ja, dass das Team das spürt.
Gel gene.
Das gibt auch mal Schwung. Neuen Elan für die Schlussphase. Schöne Aktion.
Vur abi.
Gefährlich. Der Ball ist drin.
Bomboş ya.
O neydi?
Führung
Bomboş ya.
O neydi?
ausgebaut. Jetzt ist das hier doch eine
O neydi?
Bomboş ya.
eindeutige Nummer.
Vallahi olamaz. Das kann nicht sein.
<laughs> Şova bak ya. Şova bak ya.
Ama dokunmayın çok fenayım. Baykuş dilemiş
Adam şut atmayı
Gençler.
Kızacağım ama.
öğrenmiş. Helal olsun, tebrik ediyorum seni.
Kızacağım ama.
4:2 steht's damit.
Ya elim niye böyle şimdi dız diye kaldı ki?
Hier ist einiges.
Sen gül gül, sen biliyorsun sana neler gelecek daha, sen bir gül.
Hoppa biz eşek ya görmüyoruz.
Sie kommen über den Flügel.
Aynen.
Offside, offside.
Macht er gut.
Yok.
Nasıl yok oğlum?
Nasıl yok baba, sen nasıl bir oyun oynuyorsun?
Das war Millimeter ya.
Offside'ı bana bir anlatır mısın 2 dakika?
Anlatmayacağım. Bir de adamdan kaçıyor ama.
Oynadım. Kurtaracağım baba.
Yilmaz macht den ganz lange.
Muslera var ya, biraz o da oynasın ha hani şimdi.
Was für eine Parade. Ecke kommt gut.
Bak.
O neydi lan?
Bak onlar da yapıyor.
Taki ne yaptın lan?
Bak almıyorlar bir de topu.
Tamam, maç bitti.
Arkadaşlar.
Parteiische
Arkadaşlar. Ceza bölümüne geçiyoruz. Bu arkadaşın tek bir ricası var. Ta ki naki baki benim hamlemi öpmesini istedi.
Ya tamam da Ali abi bana mı sordu da öyle diyor.
Şimdi hayır, şimdi şöyle bir şey var.
Öpeceksin.
Siz kabul ettiniz mi? Her haliyle kabul ettiniz.
Abi fark etmez.
Şans şans.
Pardon.
Ya.
Şöyle yapak.
Aynen lütfen.
Burnu falan güzel çıksın.
Heh, aynen.
Nasıl şey gitmesin?
O küçüklerin zaten çıkık.
Dur şimdi ben de. Baba öyle bir öp ki zaman bırak hani.
Yalayım istiyorsan.
Bana uyar.
<laughs> Öp baba.
Öp güzel öp.
Dur.
Aman mıyız?
Ama nein. Şöyle öpmen lazım. Güzel çek abi. Helal olsun.
Zo.
Öp
Öp baba, öp baba.
Adam.
Çok kısa, ne yapıyorsun baba? Hiç resim çekemedik.
Güzel öp oğlum, böyle böyle içinden öp. Nein, bu ne lan bu? Güzel öpsene bir.
Öpüyorum abi.
<laughs> Tamam, tamam.
Son kez.
Bak bir yerde dur, ben yakalayayım.
Elini çek.
Öp baba.
Herkes rütbesini bilecek aga.
Ben yaptım da ama. Kendimden utanıyorum şu an.
Şuna bir öpücük alabilir miyim şöyle öpücük?
Bir mıçık at.
Ben sen korona oldun, eve mi gitsek ya?
O valla bu saatten sonra korona morona ol. Ben gene de orama burama şey öptürtürüm gene. Öp.
Ağza bak, oyun indir.
Öp.
Oyun indir.
Öp.
Oyun indir.
Öp.
Öpüyor mu?
Öp.
Git ağzını yıka.
Pardon.
Tamam daha sen de uzattın ha.
Ve tabii ki arkadaşlar bu tür videoların da devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğeniyi de bekliyoruz. Kim kendine güveniyorsa gelsin. Bu illa bir Galatasaray, Beşiktaş falan derbisi olması gerekmiyor. Biz buradayız.
Bittin mi? Tamam, oyun indir. Hadi çu arkadaşlar.